Merhaba. Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Tüm senetlerde olduğu gibi Aselsan'da da bu hafta için endeksteki durumdan dolayı derin düzeltme olayı gerçekleşmiş görünüyor. Ve en önemli destek bölgesi olarak 17-20 bölgesini belirlemişiz. 17-20 bölgesine kadar, yani kesin stop noktasına kadar olan bir düşüş gerçekleşmiş. Ve bu bölümün altına bir kapanış daha gerçekleşirse stop konumuna geçip alttaki bölüm olan 16'lı bölüme kadar olan düzeltme durumu meydana gelebilir senette. O yüzden kısada 17.90 bölgesi direnç ve en önemli destek bölgesi olarak da 17.20 olarak devam eden bir süreçte kapanış olmuş. Tepkisel hareketle beraber 17.90'ların üzerinde yapacak kapanışla beraber bu bölge yeni bir dip çalışması olabilir. Tekrar aşağıdaki düzeltme boyutu devam ederse buranın altında yapacak kapanışla beraber de çift dip için 16'lı bölgeye doğru bir düzeltme boyutuna geçebilir. Senette gördüğünüz üzere aynı durum gerçekleşmiş. En önemli stop bölgesi olarak 9'lu bölgeyi belirlemişiz ve burada da tam isabet olarak o bölgeye kadar olan bir düzeltme meydana gelmiş ve tutunmaya çalışan bir durumla kapanış olmuş. Garanti Bankası'nda da buranın altındaki en önemli destek bölgesi 8'li bölge olacak. Buranın altına sarkması durumunda bu durum gerçekleşebilir. O yüzden burayı kesin stop olarak kullanmakta fayda var. Şu an için kesin stop durumuna geçmemiş. 9'lu fiyatların altında kesin stop olarak gerçekleşebilir. Artık direnç bölgesi olarak da 10'lu bölge olarak çalışacak. Yani şu ara bölgede devam eden bir süreç izleyebiliriz önümüzdeki günlerde. Ereğli'de aynı şekilde senette bir düzeltme meydana gelmiş ve kısadaki stop bölgesi olan 14.20 bölgesine bir düzeltme gelmiş. 14.20 bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece bu bölgede yatay yaparak devam edebilir. Kısada 15.50 direnç olarak çalışabilir. 15.50'nin üzerindeki kapanışlardan sonra tekrar yukarı gitme ihtimali olabilir. 13.30'da kesin stop bölgesi olarak takip edilebilir.
Senette görüldüğü üzere 6.65 bölgesi önemli destek bölgesi olarak belirlemişiz ve kesin stop bölgesi olarak da altılı fiyatları belirlemişiz. 6.65 bölgesinde tutunma çabası var. Bu bölgede yapacağı kapanışlardan sonra tekrar direnç bölgesi olarak 7.25 bölgesini takip edebiliriz. 7.25'lerin üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar yukarı hareket başlayabilir. 7.25'in üzerine çıkmadığı sürece bu bölgede yatay yaparak altılı bölgeyi test etme ihtimalinde göz önünde bulundurmak lazım. Altılı bölge kesin stop olarak takip edilmeli. Senette görüldüğü üzere endeksteki durumdan etkilenerek birinci stop bölgemiz olan 12.20 bölgesine bir düşüş gelmiş ve o bölgede de tutunmaya çalışan ve kesin stop bölgesi olan 11.35'lere yaklaşmış. Birinci stop bölgemiz olan 12.20 bölgesinde tutunmaya çalışan bir çaba göstermiş. Tabii 11.35'ler kesin stop olarak takip edilmeli. Çünkü o bölgenin altında yapacağı kapanışlardan sonra aşağıdaki derin düzeltme bölgesine doğru bir düzeltme durumu meydana gelebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Kısadaki en önemli direnç bölgesi artık 12.65 bölgesi olarak takip edilebilir. 12.65'lerin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra daha yukarılara gitme şansı olur. Bu bölgede yatay yaparak devam eden bir süreç endeks durumuna bağlı olarak izleyebiliriz. Senette görüldüğü üzere belirlediğimiz 17.60 bölgesi önemli destek bölgesi olarak belirlemişiz ve o bölgeye bir düzeltme gelmiş ve orada tutunma çabası devam eden bir süreçte kapanış olmuş. Bu bölgede tutunduğu sürece yukarı tepkisel hareketlere devam edebilir. Kısada en önemli direnç bölgesi 18.85 olarak takip edilebilir ve buradan sonraki destek bölgemiz ve kesin stop bölgesi olarak da 16.50 bölgesi takip edilebilir. Senette görüldüğü üzere burada oluşan şablon durumuna göre 108'lerin üzerine çıkamadığı sürece daha aşağılara doğru bir düzeltme meydana gelebilir. Yüzlü bölge en önemli destek bölgesi olarak belirlemiştik. Gördüğünüz üzere yüzlü bölgeye bir düşüş meydana gelmiş, bir düzeltme yapılmış. Tabi buradan sonra tekrar yine 108 bölgesi direnç olarak çalışabilir. En önemli stop ve kesin stop bölgesi olarak 90'lı fiyatlar takip edilecek. Şu ara bölgede olduktan sonra yukarı hareketler başlayabilir. Bu bölümü, yani bu kırmızı olarak çizdiğimiz trend bölümünü yukarı geçemediği sürece daha yukarıya gitme şansı yok. Şu bölümde en azından kapanışlar meydana gelmesi lazım yukarı gidebilmesi için. Bu durum gerçekleşmediği sürece 90'lı bölgelere olan düzeltme boyutu devam edebilir görüntüde.
Tüm senetlerde olduğu gibi Petkim'de de aynı şekilde düzeltme olmuş ve gördüğünüz üzere çizdiğimiz en önemli destek bölgesi olan 4.79 bölgesine bir düşüş gerçekleşmiş ve bu bölgede de tutunmaya çalışan bir kapanışla kapanış olmuş. Önümüzdeki günlerde bu bölgelerin altına düşüş olmadığı sürece tekrar 5.50 bölgesine bir hareket gelebilir görüntüde. Tabi buradan sonra yine 4.75 bölgesini kısada stop olarak takip edilebilir. Daha sonra kesin stop bölgesi olarak 4.40 bölgesi önümüzde olmalı. Buranın altına düşüşte stop yapmakta fayda var. Bu kanalı tamamladıktan sonra 5.50 bölgesinin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yukarı hareketi devam ederek altılı fiyatlara gitme ihtimalini sürdüren konumda. Bu haftaki düşüncelerim bu şekilde. Web adresim borsadabirinci.com. Web adresime girerek burada bulunan Twitter, Facebook, Periscope ve Instagram adreslerimi ziyaret edebilirsiniz. İletişim için bu adresleri kullanabilir veya burada bulunan formu doldurup gönderebilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olduğunuz ve değerli yorumlarınızı eksik etmediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün inci ile ol, senin de bir incin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.